Güzel abilerim, bir zat kendine mümin diyecek, birisi kendisine Müslüman diyecek ve daha sonra da İslam'ının ve imanının gereği olan ilk en önemli ameli namazı terk edecek. Bu hiç mümkün olacak bir şey, mümkün olan bir şey değil. Güzel abilerim, sizin dünyada bir nura ihtiyacınız yok mu? Sizin önünüzü Allah'ın aydınlatmasına ihtiyacınız yok mu? Sizin kabirde bir nura ihtiyacınız yok mu? Sizin hesap gününde, mizanda nura ihtiyacınız yok mu? Ki hesap gününde, mahşer alanında kimin nuru olmayacak? Münafıkların nuru olmayacaktır. Allah Resulü şöyle buyurdu. Es-salatu nurun. Namaz mümin için nurdur. Dünyada maddi nurdur. Kabirde, ahirette manevi nurdur. Bundan dolayı Ebu Derda radıyallahu anh şunu söylerdi. Sallu rak'ateyni fi zilamil leyli li zulmetil kubur. Kabrin karanlığını aydınlatabilmek için gece karanlığında iki rekat namaz kılın. Allah Resulü buyurdu ki kabirler karanlıklarla doludur ve Allah orayı benim namazımla aydınlatır. Kabri, hesabı, dünyanı aydınlatacak olan şey namazdır. Çünkü namaz nurdur. Resulün buyurduğu gibi müminin gözünün aydınlığıdır.